Başörtüsü problemi bitti. Artık herkes her yere başörtüyle uzun zamandır girebiliyor Türkiye'de. Bunun yaraları da sarıldı. Zaten yarası çekenin vardı, sarıldıysa sarıldı. Çekmeyenin herhangi bir yarası yoktu. Ee, ben sadece on sene sonra, on üç sene sonra okula dönüp üniversiteye başladığımda başörtüsünden atıldıktan sonra neden geç kaldın okumakta diye sorduklarında işte başörtüsü problemi vardı, beni okuldan attılar falan dediğimde uzaydan dün inmiş gibi, bu ülkede yaşamıyorlarmış, İsviçre'den daha geçen ay gelmiş gibi, ki öyle bile olsa haberlerde duysaydın, öyle bir şey mi oldu bu ülkede? Başörtülüsün diye mi seni okuldan attılar? Cidden mi? Hayır ya, olamaz öyle bir şey ya. Aa diye tepkiler aldığımda insanların kendini ilgilendirmeyen acılara ne kadar kör, sağır ve duyarsız olduğunu o zaman hayretle fark etmiştim. Ee, ki bunlar böyle hani konun komşun değil ki kısır yediğin zaman bahsedesin de duymasınlar. Bunlar siyaset bilimi hocaları. Yani sen duymayacaksın, sen bilmeyeceksin de kim bilecek? Gece gündüz işçilerin, e, komünistlerin, Kürtlerin ne kadar ezildiğini anlatan insanlar. Bunlar, onlar ezilmemiştir demiyorum ben. Şunu diyorum. İlgilenen, kendini ilgilendiren ezilmişlerin ezilmişliğini fark edip kendini ilgilendirmeyenlerden haberi bile olmamaktan bahsediyorum. O zaman çok şaşırmıştım. Parmağım hala kırıktır polis copuyla. Onu gösterdiğimde zaten feryat figan inanamamışlardı. Her neyse, dağıtmadan başörtüsü yaraları da sarıldıktan sonra şimdi yeni bir kitle oluştu. E, moda olduğu için başını örten, yakıştığı için başını örten ama başörtüsü duyarlılığına sahip olmayan. Birazcık rahatsız edici olabilir. Rahatsız edici değil, gıcık edici olabilir birazcık. Beni bundan çok daha fazla rahatsız eden, bunları eleştirip, sesini böyle acıklı bir tona getirip, arkaya acıklı bir müzik dayayıp, başörtüyü katlettiler, başörtünün anlamını yitirdiler, başörtünün içini boşalttılar, ah nerede o eski başörtülüler diye buna ağıt yakan, prim kasan, manipülasyon, artık ne diyorsanız deyin, bu erkek, Müslüman erkek tiplemesinden tabiri caizse iğreniyorum. Sana ne? Senin başörtünün mü içini boşalttılar? Üstün, bütün üstüne düşeni yaptın. Beş vakit namazı kıldın. Karıya kıza hiç bakmadın. Kimseye Instagram'da yürümedin, haram yemedin, Kur'an okudun da. Erkeğe yüklenen bütün görevler bitti de kadının başörtüsüne ağlamak sana mı düştü? Ayrıca İçi boş olmadığı zamanda, yani başörtüsünün içi boş olmadığı, onların imrendiği, öykündüğü zamanda erkeklerin başörtülü diye yerlerde sürünen bize ne kadar destek verdiğini ben biliyorum. Hadi güldürmeyin beni. Yani bu erkeklerin her şeyin edebiyatını parçalaması, kadının üstünden adam olması, kadının üstünden Müslüman olması, kadının üstünden ne bileyim aile babası olması tiksindiriyor ya beni. Hayır yani bundan tiksinip de e, Arabistan'a gelmek gerçekten çok iyi geldi. Neden? Çünkü kaynağının Arabistan olduğunu sanıyordum. Ah değilmiş. Keşke olsaymış. Keşke olsaymış. Biraz içim rahatlarmış. Değilmiş. Belki Libya olabilir, bilmiyorum. Buraya nereden geldim? Ha, şuradan geliyordum. Ee, o zamanlarda dinlediğimiz, duyduğumuz, işittiğimiz ezgiler, şarkılar, her şeyler algımızı o kadar manipüle etmiş ki. Mesela ben o zamanlar dinlediğim ezgileri, ilahileri şu anda dinlemeye katlanamıyorum. Şimdi biraz konudan konuya atlamış gibi olacağım ama bağlayacağım. İşte vurulup yirmi birinde toprağa düşen kanından çiçekler devşiren şehit. İşte ah binlerce canım olup binlerce kez ölseydim diyen şehit. Ne kadar şanslısın sen şehit. Bunun güzellemesini yapan da oturduğu yerden yine şehit edebiyatı, cihat edebiyatı, mücahit edebiyatı yapan ama asla kıçını kaldırıp gitmeyi, bir şey yapmayı, sadaka vermeyi, boykot etmeyi, yardım etmeyi düşünmeyen yine aynı erkek zihniyeti. Yani bu zihniyetin ne kadar tiksinç olduğunu anlatmaya bilmiyorum, kelimelerim yetmiyor benim. Ama yani evet şehit e, binlerce kez öle, öleydim der de bu senin için değil, bu o şehidin ailesi için söylenmiş bir şey. Yani sen edebiyatını yapasın diye değil bu müjde. Ama işte şehit olmak ne kadar güzeldir, fakir olmak ne kadar güzeldir diye bunlar ekmeğini yiyebilecekleri her şeyin güzellemesini yapa yapa o kadar içini boşaltmışlar ki aksiyon dediğinde yok ama edebiyat dediğinde bol. Ya bu konuda saatlerce konuşabilirim ama e, konuşmak tatmin olmaktır. Bazı şeyleri konuşarak öfkesinden dahi kurtulmak istemiyorum. Çünkü çok konuşan o kadar çok tatmin oluyor ki buna dair bir eylem, buna dair bir dua, buna dair bir dik duruş gösterme gereği duymuyor. Çünkü bitmiş artık, konuşmuş, tatmin olmuş, tamam işi bitmiş, onun işi konuşmaktı zaten. O yüzden bazı şeylerle ilgili çok söylenmek bile istemiyorum ki onlara benzerim. Riyad'dan Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.